Merhaba arkadaşlar. Bugün Gölge Ejderi kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle oyunun adını tam bilmiyorum, yani oyunun adını tam okuyamıyorum arkadaşlar. Bugün bu oynayacağız. Arkadaşlar en baştan başladık. Böyle bu sezon sonuna kadar izleyin lütfen. Bu sezona kadar şey yap, yani bu bölüm şakasının işte ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar önemli olan burada şeylere şey yapmamak arkadaşlar. Zümrütleri pek harcamamak. Arkadaşlar size tıklamayı ve bildirimler falan filan şeyleri anladınız. Oyunu ilk başta bize öğretiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık bakalım bu bölüm nasıl olacak arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar bunu böyle seri yapmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya da arkadaşlar bir şey daha yapabilirsiniz. Ya da çok kişi istemesini yani daha çok kişi isteyebilir. Kardeşim. Arkadaşlar kardeşim de bu videodaydı. Kardeşim sen bir gider misin şimdilik?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu videoda aslında arkadaşlar amaç zümrütleri bitirmemek ve ölmemek. Ve arkadaşlar düşman başkaları gidip sizi öldürebiliyor arkadaşlar. Zümrüt harcamayın arkadaşlar. Bu oyunun taktiği, kapıyı kapatır mısın? Arkadaşlar şimdi falan filan bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar yani bu bölüm birazcık sıkıcı geçebilir ama videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Birazcık ses verelim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar falan filan. Arkadaşlar bununla yani savaşçıları çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi geliyoruz içine ve adamları çağırıyoruz. Kaç tane tıklayacağımı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunu eskiden oynamıştım. Şimdi buradan bir yere gideceğiz ve işte goblinlerin köyüne saldıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar değişik değişik taktikler yapıyor. Ve arkadaşlar köyü koruyoruz. Şimdilik bir savaş yapıyoruz. Yani öyle. Belki kısalım mı acaba? İşte arkadaşlar para alıyor. Eğer komple kaybedersiniz harika bir savaştı. Taylan falan filan. Tamam neyse. Adım yazalım arkadaşlar. Affedersiniz G'yi koymadım. Gölge Boşluk boşluk koyabiliyoruz. Çok iyi. Ejderi. Tamam. Girdik. Kaç yaşındasınız? Arkadaşlar bunu bir durdur. Tamam arkadaşlar, hemen girdik, yaptık olayı. Bakalım belediye binasını güçlendirebiliyoruz. Arkadaşlar önemli. Burada en önemli taktik zümrütlerinizi harcamamak. Yani harcamamayın. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Eğer şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir zümrütleri harcamadan şey yapacağız. Bir kere ben bunu yeniden silip yükleyeceğim. Bu kez de zümrütleri harcayarak yapacağız. Bakalım buradaki verim nasıl olacak. Onu alacağız. Evet. Buradaki ödüllerimizi gösteriyorlar. Tamam arkadaşlar. İyi. Şanslısın şey falan ne var neyse. Evet arkadaşlar, burada anlatıyor aslında bizi birazcık oyunu. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu ölüleri, şuradaki ölüleri şey olarak alabiliyoruz. Mavi o, ay, mor şeyi olarak alabiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar karamayı birazcık şuraya almalıyım. Heh. Şimdi buradan bunu dikmeli miyiz? Emin değilim. Dükkanda sanırım bir şey var. Bir şeyler gelmiş. Hadi diyor falan filan. Süre. Bu neymiş arkadaşlar? Neyse. 7. seviye olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar oyun şimdi burada başladı. Burada çift malzemeleri olması gerekiyor. Bu diye. Heh, girdik arkadaşlar. Burada işte arkadaşlar böyle çitler falan var. Burada okçu alacağız. Arkadaşlar burada istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Ben o sırada hemen şey yapalım. Diğer eşyalarımızı alalım. Önemli eşyaları alacağız. Arkadaşlar şu an gelişi güzel koyuyorum. Yani sonra halledeceğim. Hemen arkadaşlar bunu da halledelim. Ha doğru arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar köyün 3 tane yani çalışan adam olduğu için arka arkaya koyamıyoruz. Şunu alalım koyalım. Şunu alıp şuraya koyacağız. Şimdi arkadaşlar hemen gidip savaşçı yapalım. Şimdi arkadaşlar bu oyundaki mantığı gösterdi bize. Şimdi gidip başka köylere saldırabiliyoruz. Arkadaşlar şöyle yapıp sonraki adamları hazırlayabiliyoruz. Ben biraz şöyle yapacağım. Şuna bir 4 zümrüt versem mi diye hızlandırma kaçmış. Şunları silsem bir şey fark ediyor mu arkadaşlar diye bakacağım. Arkadaşlar o sırada çit falan çekelim köyümüze. Çitimiz burada bir yerde olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar çitimiz şöyle şimdilik bir korunmalı için şöyle koyalım.
Al. Anladığım kadarıyla arkadaşlar belediye binası size bir yıldız bile verebiliyor arkadaşlar. Evet, yine cihazımdan uyarı geldi. Bunları koydukça cihazımdan uyarı geliyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane sanki bir mantık vardı ama. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapıyorduk sonra. Yok arkadaşlar. Ha, en fazla birkaç çit alabiliyoruz arkadaşlar. Buradan para falan alabiliyoruz. Arkadaşlar fazla param kalmadı. Umarım adamlar çıkmış mıdır diye bakacağım. Nereden de? Heh, buradandı. Son 4 adamımız kalmış evet arkadaşlar. Birazcık bekleyelim çünkü paramız gördüğünüz gibi az kaldı. Son bir kişi, onlar da çıktı sanırım. Çıktı. Sanırım çıktı hepsi. Hemen arkadaşlar savaşa gidelim. 10 TL'ye buraya girebiliyoruz. 3 saat diyor neyse artık. 3 saniye. Oo, bu adamın köyü birazcık şeymiş. Arkadaşlar acaba 500 para iyi midir ya? Birazcık da daha zorlu bir köye gitsek. Burada kaç TL var? Burada iyi bir para var. Şöyle. Ve şuradan da arkadan. Arkadaşlar burada taktikler önemlidir. Birazcık zor bir şeye kalkıştık ama arkadaşlar şunlar çok para veriyor, haberiniz olsun, şu zümrüt gibi şeyler. Gördüğünüz gibi sağ alt tarafta hemen paralarımız falan birikiyor. Bunlar sayesinde. Sadece şunları gidip öldürmeliyiz o kadar. Hemen arkadaşlar, aslında arkadaşlar güzel bir oyun tavsiye edebilirim size. Bunun bir de bir değişiği var diye biliyorum. Ama telefonum izin vermediği için onu yükleyemedim. Evet, birazcık böyle arkadaşlar size süre veriyor, süre bitene kadar. Aslında iyi oyun. Hani öyle arkadaşlar. <coughs> Gördüğünüz gibi hemen paralarımı attı. Hemen daha çok almak için. Şu mor jöle gibi şeyler de sanırım bize çok işe yarıyor. Arkadaşlar sadece buradaki tek sorun şu sağ üst alt morlu olan, orası dolunca da alamıyoruz, orası kötü. En azından para falan alabiliyoruz. Eğer arkadaşlar bunu kazanırsak 35 kupa mı alacakmışık anlayamadım. Sol üst alt sol alt köşede 35 kupa sanırım öyle bir şey gibi yazıyor. Arkadaşlar sanırım kupamız arttıkça da rütbemiz artıyor diye biliyorum. Şöyle adamları hareket ettiremiyoruz. Yani oturup izliyoruz savaşı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30, 35 kupa verdi hemen bize. Mor şeyler dolu diye bize şey izin vermiyor. Şundan alırım. Köyü korumak için arkadaşlar. Bir de bir şey daha almalıymışık. Ne alacakmışık? Yok arkadaşlar, bunları falan almamız gerekmiyor. Sadece şu mor şeyler doldu da onları nasıl yapacağız tam emin değilim arkadaşlar. Şunlar para, para, para. Şu paramı. Heh, mor şey yükseltelim. Kasamızı da yükseltelim.